Evet gençler, İl İl Türkiye soru çözümümüze başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle. Haritada 5 kent gösterilmiş ve bu kentlerden 4'ünün gelişmesinde etkili olan etmenler verilmiştir. Buna göre yukarıdaki hangi kent ile ilgili özellik yoktur diyor. Bakalım. Yolların kavşak noktasıdır. Çizgisel yerleşmeye en güzel örnektir. Mogan alüvyal set gölü vardır. Ferrokrom tesisleri vardır. Bakalım şöyle harita üzerinden hatta. Evet. Yolların kavşak noktası Afyonkarahisar değil mi? Gitti. Peki çizgisel yerleşmeye Türkiye'de en güzel örnek il hangisiydi? Amasya'ydı. Tamam. Mogan Gölü nerede? Ankara'da. Mogan Gölü. Görüyorsun. Ankara. Tamamdır. Ferrokrom tesisleri var. Nerede? Antalya'da. Antalya'da. Samsun ile ilgili bilgi verilmemiş. 4 öğrenci yaşadıkları kentler ve bu kentlerin ekonomik faaliyetleri hakkında aşağıdaki bilgileri vermişlerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu öğrencilerin yaşadıkları kentlerden biri değildir? Yaşadığım kent Türkiye'nin en büyük demir madeni havzasında yer alır. Yaşadığım yer doğalgaz havzasıdır. Yaşadığım yer önemli krom madeni sahasıdır. Yaşadığım yer önemli bakır madeni sahasıdır. Cevabı bulmuşsundur diye düşünüyorum. Ben şimdi harita üzerinden tek tek göstereyim. Şimdi Türkiye'nin en büyük demir havzası nerede? Divriği'de arkadaşlar. Divriği'de. Tamam. Peki doğalgaz hangisinde var? Çamurlu, Alacakaya, Murgul, Kırıkkale. Çamurlu da var. Yaşadığım yer önemli krom madeni. Aslında hani neydi? Elazığ'a gülemem, Muğla'ya dalamam. Guleman. Guleman'ın yeni adı Alacakaya. Dikkat, ÖSYM kullandı bunu. Yani bu ifadeyi, bu yeni ismi kullandı. Yaşadığım yer önemli bakır madeni sahasıdır. Artvin, Murgul değil mi? Artvin, Murgul. Demek ki Kırıkkale ile ilgili bir bilgi verilmemiş. Cevabımız da E seçeneği oldu. Türkiye'nin %97'si Asya kıtasında, Anadolu Yarımadası'nda, %3'ü Avrupa kıtasında, Trakya Yarımadası'ndadır. Buna göre aşağıdaki illerden hangisinin sadece Trakya Yarımadası'nda toprakları bulunmaktadır? Yalova, Bursa, Kırklareli, Çanakkale, İstanbul. EKPSS'de benzer sorular soruldu arkadaşlar. Onun için bu tarz soruları aldım ben. Harita üzerinden bakalım. Harita üzerinden. Şimdi Yalova nerede? Bakın şurası. Yani Avrupa yakasında değil, Anadolu yakasında. Bize ne dedi? Trakya'da olacak dedi. Olmaz. Bursa, Anadolu olmaz. Kırklareli neresi? Burası. Yani cevabımız bu olacak. Çanakkale'nin hem Avrupa yakasında hem de Asya. Bak hem Asya hem Avrupa.
Toprakları var. İstanbul'da hem Asya hem Avrupa var. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Ama ben sana başka şeyler de söyleyeyim bu soruda. Yani bu sorudan yola çıkarak. Şimdi mesela Balıkesir'in hem Ege Denizi'ne hem de Marmara Denizi'ne kıyısı var. Çanakkale'de aynı şekilde. Dikkat. İstanbul, Karadeniz ve Marmara. Kocaeli, Karadeniz, Marmara. Tekirdağ çok az da olsa Karadeniz'e kıyısı var. Marmara'ya da kıyısı var. Önemli. Hemen bunları da sileyim ben. Bunları da sileyim. Peki başka hocam? Dikkat. İki kıtada da toprakları olan illerimiz İstanbul ve Çanakkale olduğunu görüyoruz. Tamam mı? Marmara Denizi'ne kıyısı olup başka denize kıyısı olmayan Yalova ve Bursa'yı görüyoruz. Önemli. Sadece Trakya'da toprakları olan Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ gördük. İşte bu bölgeden arkadaşlar soru yapabilirler. Dikkat diyorum ve geçiyorum. Coğrafi özellikleri göz önüne alındığında aşağıdaki illerden hangisinin kırsal kesiminde bu ekonomik faaliyetlerin tümünün daha yaygın olarak görülmesi beklenir? Neymiş ekonomik faaliyet? Kırsal yerleşmelerde sürdürülen ekonomik etkinliklerden bazıları büyükbaş hayvancılık, yaylacılık, ormancılık, balıkçılık ve arıcılık. Bize diyor ki hangisinde bunların tamamı vardır diyor, değil mi? Evet. Bakalım hangisi olacak? Tabii ki arkadaşlar bakın Karadeniz, Doğu Karadeniz'de yani Giresun'da büyükbaş hayvancılık olur, yaylacılık olur, ormancılık olur, balıkçılık olur, arıcılık olur. Cevabımız da A seçeneği olur. Güzel soru oldu bence. Yukarıdaki özelliklere sahip olan il aşağıdakilerden hangisidir? Serhat yani sınır şehridir. Göğe komşu topraklar olarak bilinir. Ülkemizin en yüksek barajı Yusufeli Barajı bu il sınırlarında. Can Kurtaran ve Pirinkayalar tünelleri var. Sarp sınır kapısı bu ilde. Türkiye'nin tek biyosfer alanı olan Hatila Vadisi Milli Parkı nerede? Artvin'de arkadaşlar. Onun için cevap Denizli oldu. Türkiye'de yer şekilleri ve yükseltinin kısa mesafede değişmesi, dağların kıyıya uzanış doğrultusu, eğim ve bakı koşulları gibi faktörlerin etkisiyle iklim bölgeleri arasında geçiş oldukça hızlıdır. Soru ne? Buna göre aşağıdaki illerden hangisinde geçiş iklimi görülür? Geçiş ikliminin en güzel görüldüğü illerden bir tanesi İstanbul arkadaşlar. Bakın Marmara Denizi kıyısında Akdeniz iklimi, Karadeniz kıyısında Karadeniz iklimi söz konusu. Onun için cevabımız E seçeneği olacak, İstanbul.
Evet. Aşağıda bazı il ve il merkezleriyle özdeşleşmiş ifadeler verilmiştir. Bu ifadelerden hangisi yanlıştır? Termal'ın başkenti Afyonkarahisar, Şehzadeler şehri Amasya, Serhat şehri Ağrı, hem Marmara hem de Ege Denizi kıyısı bulunan Bursa, Kaya Tuzu'nun başkenti Çankırı demişiz. Bunlardan bir tanesi yanlışmış. Harita üzerinden bakalım. Tabii ki Termal'ın başkenti Afyonkarahisar. Doğru arkadaşlar. Şehzadeler şehri Amasya ve Manisa Amasya olduğu için olur. Serhat şehri Ağrı olur. Kaya Tuzu Çankırı olur. Peki hocam Bursa'nın, bakın Bursa'nın Marmara Denizi'ne kıyısı var ama Ege'ye yok. Yanlış. Dolayısıyla cevap Denizli olur. Bence güzel soruydu. Geçtim. Aşağıda bazı yerleşim yerleri ile ilgili ifadeler verilmiştir. Bu ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Sünger avcılığı Bodrum'da yaygındır. Yusufeli'de zeytin yetişir. Silopi'de sınır ticareti yapılır. Seydişehir'de alüminyum fabrikası vardır. Ereğli'de bakır işletme tesisleri vardır. Şimdi soru zor gibi görünebilir ama yani hocam ben tek tek nerede ne var nereden bileceğim diye düşünme. Mesela Türkiye'de bakır fabrikaları sadece 3 yerde var. Bak bakır fabrikaları. Nerede hocam? Artvin Murgul, Elazığ ve Samsun. Bak başka yok. Dolayısıyla Ereğli ki Türkiye'de 3 tane Ereğli ilçesi var. Konya Ereğli, Zonguldak Ereğli ve Marmara Ereğlisi, Tekirdağ Ereğli. Peki Zonguldak Ereğli'de ne var? Demirçelik fabrikası var. Bunu mutlaka bilirsin diye düşünüyorum. Dolayısıyla 5 numara yanlış, cevabında Edirne oldu. Türkiye'de çeşitli nedenlerle tahrip edilen orman örtüsünün kendini yenileyebilmesi en kolay olan il hangisi? Sürekli düzgün bir yağış varsa, düzenli bir yağış varsa ormanlar kendini yenileyebilir. Unutma, ormanlar kendini yenileyebilir. Düzenli yağış olacak, o da Rize olacak. O da Rize olacak. Evet. Aşağıda Türkiye'deki enerji kaynaklarıyla ilgili bilgiler verilmiştir. Bu 4 enerji kaynağı içerisinde aşağıdaki yerlerden hangisinin enerji kaynağına ait bilgi yoktur? Türkiye'deki ilk jeotermal enerji santrali bu ilde kurulmuştur. Yöreden çıkartılan doğalgazın kullanıldığı bir termik santral vardır. Gövde yüksekliği en fazla olan barajımız elektrik üretmeye başlamıştır. Büyük bir bölümü endüstride ve elektrik üretiminde kullanılan taş kömürü yatakları bulunur demiş. Bence zor bir soru. Hemen bakalım.
İlk jeotermal enerji santralimiz bizim nerede kuruldu arkadaşlar? Nerede kuruldu? Sarayköy'de kuruldu. Var. Yöreden çıkartılan doğalgaz kullanılır enerji kaynağı olarak Hamitabat. Gövde yüksekliği en fazla olan Yusufeli Barajı arkadaşlar. Ve taş kömür yatakları bulunan yer neresi? Amasra. Soma ile ilgili bilgi verilmemiş. Buraya takılma çünkü onu değiştirmeyi unutmuşuzdur. Cevabımız da Denizli oldu. Kaldı ki her bir öncülü bakın haritalarla size göstermişim. Böylece ne yaptık? Evet. İl İl Türkiye soru çözümümüzü tamamladık. Bir sonraki dersimiz arkadaşlar sarmal test ve artık son dersimiz, son testimiz tüm konuları kapsayacak sorular olacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere.